Mavi Ruhlu Kız'ın onuncu bölümünden herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Bu bölümde size çocukken kendime ilk nasıl zarar verdim bunu anlatacağım. Biz İzmir'e taşındığımızda hiçbir şeyimiz yoktu. Gerçek anlamda hiçbir şeyimiz yoktu. Sadece kıyafetlerimiz vardı ve evde bir döşek, bir televizyon ve bolca fare. Çamaşır makinamız bile yoktu. Kocaman bir küvet vardı. Kirli çamaşırları onun içine dolduruyorduk ve annem işe gittiği için onları benim yıkamamı istiyordu. Bu arada kocası emekliydi. O yüzden çalışmıyordu. Annem de barda bulaşık yıkıyordu. O çamaşırları yıkamak o kadar zoruma gidiyordu ki evde koca koca insanlar varken neden bu sorumluluk bana kalmıştı? O kadar istemiyordum ki o çamaşırları yıkamayı. Bir gün annem bana çok kızdı. Küvetin içini dolduracaksın suyla, deterjanı dökeceksin, üzerine çıkıp çiğneyeceksin, bu kadar dedi. Sonra kendisi işe gitti. Ben de onun dediği gibi küveti suyla doldurdum, deterjanı döktüm ve çiğnemeye başladım. Ama o kadar istemiyordum ki o çamaşırları yıkamayı, çiğnemeyi. Bir anda durdum ve elimi küvete vurmaya başladım. Bayağı küvete yumruk atıyordum. Bir yerden sonra serçe parmağım şişmeye başladı ve diğer parmaklarımdan uzaklaşmaya başladı. Kendime zarar vererek o çamaşırları yıkamaktan kurtulmuştum bir şekilde. Daha sonra annemin yanına gittim çalıştığı yere ve beni hastaneye götürdü. Elimi o şekilde vurduğumu anlatmadım anneme, düştüğümü söyledim. Röntgen çekildi ama kırık çıkık yoktu. Annem çalıştığı için yemek yapma sorumluluğu da bendeydi. Kocası hiçbir şekilde hiçbir şeye destek olmuyordu. Yine evi çekip çeviren, yine toparlayan, yemek yapan kişi bendim. Yine kardeşinden sorumlu olan kişi de bendim. Okula ilk başladığımda her şey ilginçti tabii. Okula yeni gelen kızdım. Herkes benden bahsediyordu. Sınıfımızda çocuk esirgeme kurumundan olan arkadaşım vardı. Onun hayat hikayesi beni çok üzmüştü. Annesi vefat etmişti. Babası ve kardeşleri de onu bırakıp gitmişlerdi. Bu arkadaşım kendine faça atıyordu. Kendine zarar veriyordu. Ve onun yakın arkadaşları da aynı şekilde kendine zarar veriyordu. Ben de onlarla arkadaşlık etmeye başladığım için Bir an yaptıklarının doğru olduğunu düşündüm. Yani olması gereken bu. Bizim yaşımızdaki çocuklar bunu yapar gibi bir düşünceye kapıldım. Zaten evde de çok bunaldığım için ben de bir anda koluma faça atarken buldum kendimi. Ama öyle yine onlar gibi yapamadım. Kendime o kadar büyük zarar veremedim. Bir yerden sonra yapmayı bıraktım. Belki ergenlikte çoğu kişi ya da bilmiyorum, bunu farazi söylüyorum, böyle şeyler yapmış olabilir. Zaten ikinci dönem oradaydık ve ben bir an önce Yalova'ya geri dönmek istiyordum. İzmir'de yaşamak istemiyordum. Hem beğenmemiştim yaşadığım yeri, hem de Yalova'yı özlüyordum, arkadaşlarımı özlüyordum. Bir gün annemin kocası eve gelmemeye başladı. Ona hiçbir şekilde ulaşamıyorduk. Hatta annem karakola gitti kocam kayboldu diye. Bayağı arama kararı çıkarıldı koca adam hakkında. Günler sonra Yalova'da sevgilisinin yanında bulundu. Gerçekten trajikomik bir hikayeydi. O dönem büyük babam genç karısıyla beraber İzmir'e taşınmıştı. Biz de kısa bir süre onların evinde yaşadık. Kısa bir süre diyorum. Çünkü bir gün okuldan geldiğimizde bütün eşyalarımız kapının önündeydi. Bayağı bizi kapının önüne atmışlardı. Neye uğradığımızı şaşırdık kardeşimle beraber. Yani bir insan bu şekilde kapının önüne atılmaz yani. Çok ilginç bir hikayeydi benim için. Annemin halası o zaman bize sahip çıktı. Onların yanına gittik. Zaten okulda bitmişti. Biz sonrasında Yalova'ya dönmeye karar verdik. Zaten kardeşim ve ben de çok istiyorduk geri dönmeyi. Biz Yalova'ya döndük. Orada bizi yaşlı bir teyze ve çocuklarıyla tanıştırdılar. Kadın biraz anneanneme benziyordu. O yüzden çok sevmiştim onu ilk görüşte. Tanışma sebebimiz de şu: bakıma ihtiyacı var bu kadının ve bir odasını bize kiralayacaklardı bakmamız karşılığında. Biz o şekilde ilk kalacak yerimizi bulduk. Ben artık liseye geçmiştim, liseli olmuştum. İlk başta kız meslek lisesini kazandım ama hep mimar olmak istediğim için annem beni endüstri meslek lisesine yazdırdı, inşaat bölümüne. Yazın biz o teyzenin yanında kaldık. Ona çok güzel baktık. Ve o da bizi evinde çok güzel ağırladı. Annem bir anda kocasıyla barışmaya karar verdi. Ev bulduğunu söyledi, taşınacağımızı söyledi. Sonra biz o teyzenin yanından taşındık. Ama inşaat halinde bir eve taşındık. Yani yarım yapılmış, tamamlanmamış. Yine eşyalarımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Bu sefer annemin kocası da bizim yanımızda.
Hep beraber orada yaşamaya çalışıyoruz. Okul başladı. Ben okula gelip gidiyorum. Ev o kadar kötü bir durumda ki sadece yatacak yerimiz var. Oturmaya bile yerimiz yok. Banyoda sıcak su yok. Bir şekilde tüp üzerinde ısıtıp kovayla ılıştırıp öyle yıkanıyorum. Ev buz gibi, soğuk, her yer beton. Ben okula gidip geliyorum. Ama annem sürekli eşiyle kavga ediyordu. Sürekli bir problem çıkıyordu. Hani demiştim ya, annemlerin müzisyen bir arkadaşı vardı. Biz onunla internet kafede takılıyorduk diye. O bize gelip gitmeye başladı. O bize destek olmaya başladı. Sonra annem kocasıyla gerçekten kavga etti ve ayrıldı. Ben yine okulda öğretmenlerime evde olanları anlatıyordum. Bir gün sosyal hizmetlerden geldiler evimize. Evin durumunu gördüler. Hiç eşya yok, hiçbir şey yok. O zamanlar anneme güzel bir miktar para vermişler. Annem de bu parayla başka bir ev tuttu. Hatta evin hikayesi de şöyle. Annemle beraber ev arıyoruz. Ben bir tane balkon gördüm ve o kadar beğendim ki. Ağaç böyle kocaman dalları balkona sarkıyor. Ya dedim ne kadar güzel bir balkon, keşke bu evde otursak dedim. Daha sonra annem ev tuttuğunu söyledi bana. Erkek kardeşimin evi bildiğini, beraber gidebileceğimizi söyledi. Sonra ben kardeşimle beraber gittim. O içimden geçirdiğim evi tutmuştu annem. O zaman çok şaşırmıştım ve çok sevinmiştim o evi tuttuğuna. Daha sonra annem Spot'tan eşyalar almış. Bize genç odası takımı almış. Yere halılar, salona koltuk. Bayağı bir ev düzmüştü. Ben çok mutlu olmuştum çünkü ilk kez odamız oluyordu kardeşimle. İlk kez kendi yatağım oluyordu, çalışma masam oluyordu. Benim için gerçekten büyük bir olaydı bu. Sadece çok mutluydum o an. Annemin ilk eşinden olan ablam o dönemlerde evlenmişti. Ben artık liseye gidiyordum ve bir ergendim. Peki ben ilk aldığım parayla acaba ne yaptım? Bir sonraki bölümde bundan bahsedeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.